Abi. Abi. Ne var lan bücür? Seni öldüreceğim. Al sana. Dur şimdi. Dünyayı yok edeceğim. Kalk. Kalk git. Kalk. Kalk. Kalk diyorum sana. Kalk. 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 Kalk diyorum sana.
Ne yapıyorsunuz siz oğlum burada?
Kalk. Baba, kardeşime alfabeyi öğretiyor. Yok, Y bak. Bak, bu U, Y dedim bana buldu.
Yok.
Y dedim bana buldu.
Ne çocuğa gidiyorsun? Ne çocuğa vuruyorsun? Ah, belim çok ağrıyor.
Baba bunu buydu.
Bak sen gel benim yanıma.
Bu yumuşak ye kardeşim.
Geleceğim mi? Üşüme gel. Ay. Hey! Hey! Oğlum! Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel bakayım içine. Hadi. İçine abi sana bir şey yapar. Gel içine bakalım. Oğlum beni düşürdün.
Bakın bitti.
Ne bakıyorsun lan sen de? Tövbe estağfirullah.
Baba, bu bilgisayarın başından çıkmıyor. Bana vermiyor.
Oğlum sen niye kardeşine bilgisayarı vermiyorsun? Sen doğru ya. Oğlum sen daha anne sınıfına gidiyorsun. Sen daha bilgisayar
Vay, ben tır sürüyorum ya. Sen tır sürmeyi biliyorsun.
Abi, vurma. Abi de. Oğlum sen ona el kaldırma. Ne bakıyorsun lan sen de? 40 yılın başında bana bir isim bulun lan. <laughs> İsimsizim Allah Allah. Alta yazın da bana bir isim bulsunlar. Oğlum gel bakayım sen. Hadi öpün elimi. Bayram geldi bari.
Şeker.
Şekerini al 400 lira.
Ben sana diyorum, sen bayılıyorsun.
Oğlum öp bakayım elimi. Al sana 450 lira.
450 daha 400 daha 550 lira. Emir kardeşim.